Kamuda ikinci bir dilin resmi dil olarak kabulü gerçekleştikten sonra artık Türkiye üniter bir ülke değildir. Zira iki dilli ve iki halklı bir ülkenin halen üniter sıfatı taşıdığını iddia etmenin hiçbir anlamı kalmayacaktır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda çok köklü tadilat yapılacak bundan sonraki aşamalarda. Şu anlamı taşıyan hükümler konulacaktır. Bir, Türkiye Cumhuriyeti Türk ve Kürt halklarından oluşmuş bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi dilleri Türkçe ve Kürtçedir. Sayın Devlet Bahçeli'nin yeni bir kimlik ilanı dediği şey işte budur arkadaşlar. Türkiye'nin idari yapısının üniter, yani bütüncül sistemden federatif sisteme değiştirilmesi için arka arkasına adımlar atılacak. Nitekim şimdiden özellik talepleri başlamıştır. Türkiye sanki bir savaş kaybetmiş ve Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya'nın aşağılandığı gibi aşağılandır, aşağılanarak, soykırımcılıkla suçlanarak çözüm istenilmekte. P K K fesih bildirisinde, sözde fesih bildirisinde görüldüğü gibi siyasi partiler gerçekleri ters yüz ederek, halkı aldatarak, davulla, zurnayla, kutlamalarla ülkemizin ayaklarımızın altından kaymasına sebep olmaktadır arkadaşlar.